Öğretmenin sorduğu aşağıdaki sorulara öğrencilerin verdiği cevaplardan hangisi yanlıştır? Benzenle toluen karışımı homojen olur mu? Benzen apolar yapıdadır. Toluen de suda çözünmeyen dediğine göre bu da apolardır. Apolar apolar homojen karışım oluşturur. Kloroformla su molekülleri arasında hangi etkin bağ oluşur? Kloroform polar yapıda olduğu için, su da polar yapıda olduğu için dipol dipol etkileşimi olacaktır. Kloroformla asetondan oluşan karışım türü nedir? Kloroform bir sıvı ve polar yapıda. Aseton, bakın bu da gene e, polar yapıda. Çünkü su ile karıştırıldığında tek fazla oluşuyormuş. O zaman aseton da polar yapıdadır. Emülsiyon olmaz, çözelti olacaktı. Toluenle su karıştırıldığında hidrojen bağı oluşur mu? Toluenin yapısına baktığımız zaman suda çözünmeyen bir yapı olduğuna göre apolar yapıda. Dolayısıyla suyla hidrojen bağı oluşmaz. Benzenin suyla oluşturduğu karışım kaç fazladır? Benzen apolar olduğu için, suda polar olduğu için iki fazla olacaktır. Yanlış olan cevap C. Verilen bilgilere göre aşağıdaki görselleriyle belirtilen maddelerden hangisinin özelliğini belirlerken hata yapılmıştır? Süt heterojendir, doğru. Türk kahvesi heterojen, doğru. Süzülmüş çay homojen görünümlü, doğru. yirmi iki ayar yüzük homojendir, doğru. Ancak saç jölesi homojen değil, heterojen görünümlüdür. İçerisinde bakın kabarcıklar da görünüyor. Dolayısıyla cevap E seçeneğidir.